Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta çok proyum ve bu Brawl Stars'ı hiç silmek istemiyorum. Arkadaşlar, benimle uğraşmayacağız. Ve proyum. Bu maçı izleyin. Galatasaraylıyım. Ve bu Brawl Stars'ı proyum. Bakın izleyin.
Are we done yet?
Lumi.
Let's kick this up a notch.
Paşam oradan git. Hesaplamaya gidecek. Arkadaşlar gördünüz mü? Şu ana kadar en güçlü karakter benim.
You just got front rolled. This was a victory like very victory. My business.
Arkadaşlar ben şimdi bunu alsam yener miyim yenemez. Şimdi Edgar'la mı oynasam yoksa o daha demin beni öldüren karakterle mi? Size bırakıyorum.
Let's leave the cat on the table.
Arkadaşlar Edgar'ımız nerede? Edgar Edgar.
Smite first, complain later. Why am I always involved?
Bu videoyu beğenin. Bu video efsane olacak. Arkadaşlar bunda benden prosu yok yemin ediyorum.
Divine lessons flow through me.
Edgar, dünya Edgar şampiyonu.
Divine intervention, anyone? They don't even race, do you know?
Arkadaşlar ben de bir şey alacağım. Oyun kastı adam.
You've met your divine match.
Nerede şey? Arkadaşlar nerede?
I'm only here for the trophies. I'm only here for the trophies.
Heh. Şimdi proluğumu size göstereceğim.
Colette var arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Leon var.
Gotta get rid of that smell.
Ben bunu öldürürüm bu Barley'i. Bana güveniyor musunuz arkadaşlar? Yaklaşıktan mı öldüreceğim?
Look at me! Not from that angle. Or maybe I won't like your next post.
Saat on yedi elli beş. elli beş. on yedi elli beş. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar şimdi karakter kostüm tanıtımı yapıyoruz. Burası bu kostüm var. Penny'de bu kostüm var. Penny'deki kostümler bu. Dynamite. Bu, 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 bu. Bunda bu, bu, bu.
Must be ruthless.
Ruby'de de kostüm almadık.
This is deeply uncomfortable.
Ama alacağız.
Must be ruthless.
Bunda bu kostüm var derlide. sekiz bitte bu var.
Edgar'da bu var, bu var. Maça girdiğimizde zaten gördünüz. Lumi'ye de, Oli'ye de daha almadık Lumi'ye. Ama alacağız. Söz veriyorum ki alacağım. Arkadaşlar. Daha demin orada gösterdim zaten.
Textbook takedown. Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Arkadaşlar bunda da bunlar var.
Let's do this.
Shelly'de bu var. Nita'da bunlar var. Bu var, bu var. Bu var. Bu var. Bu vardı ama geri gitti. Birisi, birisine attım o kostümü. Burada bu var. Bunda da bu var. Gördüğünüz gibi otuz üç kupam var. Daha, daha bugün bunu aldım. O yüzden kostümü hiç yok. Bunu da alacağız.
Wow.
Kötü çocukları.
Try.
Nita'da da almadık. Bugün aldık Nita'yı da. Tiki, Tik, Tik zaten e, daha demin şeyden çıktı. Star hediyesinden. Bunu bunu da Star hediyesinden çıkardım.
Sorry, didn't see you there.
Max. Bunu da daha geçen aldım.
Don't be crying.
Buna da yumurta kafa pembe alacağız.
Go to the salvage. Feel the power of music.
Poco'ya daha almayacağım. Poco çünkü çok kötü bir karakter olduğuna göre bunu almayacağım. Çünkü en çok sekiz bitle ya da Edgar ya da Şerif'le oynuyorum.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve sağlıklı kalın. Görüşürüz.